Galatasaray kazanmaya devam ediyor. Süper Lig'de 6'da 6, Galatasaray, ligin zirvesindeki puan farkını 6'ya çıkardı. Sarı Kırmızılılar, haftanın kapanışında Konyaspor'u yenerek Süper Lig'de 6'da 6 yaptı. Galatasaray, Süper Lig'deki kayıpsız ilerliyor, Şampiyonlar Ligi'ndeki ağır Frankfurt mağlubiyetinin ardından Sarı Kırmızılılar, en yakın takipçileri Fenerbahçe ve Göztepe puan farkını 6'ya çıkarmayı başardı. Galatasaray, TÜMOSAN Konyaspor'u ağırladı. Mücadeleyi Icardi, Yunus ve Torreira'nın golleriyle Galatasaray 3-1 kazandı. Konuk ekibin golü ise Umut Nayır'dan geldi. Galatasaray bu sonuçla son 14 Süper Lig maçında 14 galibiyetini almış oldu. RAMS Park'ta oynanan maçı hakem Yasin Kol yönetti. Teknik direktör Okan Buruk, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında deplasmanda Almanya temsilcisi Eintracht Frankfurt'a 5-1 yenildikleri maçın ilk 11'inde 3 değişikliğe gitti. Buruk, sol bek Eren'i kadroya almazken stoper Sanchez ile orta saha oyuncusu Lemina'yı yedeğe çekti. Tecrübeli teknik adam, bu oyuncuların yerine Abdülkerim, Jakobs ve Icardi'yi ilk 11'de sahaya sürdü.